Merhabalar dostlar, Burak Karaoğlu YouTube kanalındasınız şu anda. Ben Burak Karaoğlu. Üzerimde efsane bir Fenerbahçe forması ve bu videoda bir Fenerbahçe efsanesini konuşacağız. Bugün sizlere Türk futbolunun çok yönlü, zarif, unutulmaz bir ismini anlatacağım. Bu Sinyor Can Bartu. Hem basketbol milli takımlarında forma giymiş, Avrupa'da top koşturmuş, centilmenliğiyle hafızalara kazınmış bir efsaneydi. Sadece Fenerbahçelilerin değil, tüm spor severlerin saygı duyduğu bir adamdı Sinyor. Ben de bir Fenerbahçeli olarak günümüz fanatizminden uzak olsun, diğer takımlara ve kendinden olmayanlara saygı ve sevgi besleyebilsin diye oğluma Can Bartu'dan dolayı Bartu ismini koydum. Dostlar, videoya devam edeceğim. Can Bartu ile alakalı edinebildiğim tüm bilgileri sizlere anlatacağım, konuşacağız. Fakat sizlerden kanala abone olup videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Hazırsanız haydi o zaman zamanda yolculuğa çıkalım. otuz bir Ocak bin dokuz yüz otuz altı doğumlu Can Bartu, Çerkes kökenli ve Kadıköy'de büyüyor. Boyu diğer arkadaşlarından uzun ve basketbolla ilgileniyor küçük yaşlardan beri. İleride alacağı Baron ve Sinyor lakaplarından habersiz bir seksen altı boyuyla on yedi yaşında basketbol oynamaya başlıyor Can Bartu. Can Bartu'nun spora ilk adımı basketbolla oldu. Henüz on yedi yaşındayken Fenerbahçe basketbol takımında forma giymeye başladı. bin dokuz yüz elli beş yılında Fenerbahçe'nin İstanbul şampiyonu olduğu takımın yıldızlarından da biriydi. Sadece kulüp seviyesinde değil, Türk basketbol milli takımına da seçildi. Boyu uzun değildi ama zekası, saha görüşü ve pas kabiliyeti fark yaratıyordu kesinlikle. Basketbol onun ilk göz ağrısıydı ama asıl ününü başka bir sporda elde edecekti. Bir gün bir futbol maçında Fenerbahçe'nin kadrosu eksik kalıyor ve Can Bartu'ya bir deneme teklifi gidiyor. Can gel bizle oyna gibi. O da ayağında basket ayakkabılarıyla beraber Kadıköy'deki evinden çıkıp Fenerbahçe'de, şimdiki Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nun oraya atıyor kendini. bin dokuz yüz elli beşte futbol kariyeri de resmen başlamış oluyor. Forvet, oyun kurucu on numara ve kanatlarda oynamış. Yani kısaca bir hücum oyuncusu. Çok yönlü bir hücum oyuncusuymuş Can Bartu. bin dokuz yüz elli yedide Galatasaray'a karşı attığı dört gol ile dikkatleri iyice üzerine çekti. Can Bartu'nun efsane bir günü var. Şimdi onu söyleyeceğim. Can Bartu, Mithat Paşa stadında Beşiktaş'ta oynadıkları ve dört iki kazandıkları maçta iki gol attıktan sonra Spor ve Sergi Sarayı'nda Galatasaray'la basketbol maçına gidiyor ve orada da otuz iki sayı kaydediyor. Aynı gün hem bir futbol derbisi hem bir basketbol derbisinde sahaya çıkmış oluyor. Can Bartu futbol milli takımında da Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'nin Romanya'ya üç sıfır yenildiği maçta maça orta sahada başlıyor ama kalede tamamlıyor. Bükreş'te iki Kasım bin dokuz yüz elli sekizde yapılan Romanya-Türkiye maçında kaleci Turgay Şeren sakatlanıyor. Muhtemelen oyuncu değişikliği hakkı kalmayan ya da yedek kalecisi olmayan Türk milli takımında da kaleye çok yönlülüğüyle bilinen Can Bartu geçiyor. Can Bartu seksen beşinci dakikada Ahmet Berman'ın attığı şutu yiyor ve Can Bartu Hem futbolcu hem basketbolcu olmasının yanı sıra Türk milli takımıyla hem gol atan hem gol yiyen de ilk oyuncu oluyor. Böylesi çok yönlü bir sporcu gerçekten nadiren görülür tüm dünyada. Ve tüm bunların ardından bin dokuz yüz elli dokuzda Türk futbolunda bir ilk gerçekleşti. Can Bartu İtalya Serie A ekiplerinden Fiorentina'ya transfer oldu. Bu bir Türk futbolcunun ya Avrupa'ya yaptığı ilk transferdi dostlar. Can Bartu Fiorentina ile UEFA Kupa Galipleri Kupası finalinde forma giydi. Sanırım da Atletico Madrid'e karşıydı. Ardından Venezia ve Lazio gibi yine İtalya'nın köklü kulüplerinde de forma giydi. İtalya'da ona bir lakap takıldı. Sinyor, yani beyefendi. Çünkü sadece futboluyla değil, beyefendiliğiyle de İtalyanların gönlünü kazanmıştı. Gazeteler onun için sahadaki orkestra şefi diye başlıklar atıyorlarmış. İtalya'da geçirdiği süre zarfında altı yılda toplam yüz elli tane maçı çıkmış. Bu süre zarfında daha yeni kurulma aşamasında olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dışarıdan bakıldığında gurur duyulan objelerinden biriymiş Can Bartu. Ne büyük gurur. bin dokuz yüz altmış yedide Kürkçü Dükkanı Fenerbahçe'ye geri dönüyor Can Bartu. Hem deneyimli biri olarak hem de bir takımın abisi olarak, lideri olarak, belki kaptanı olarak dönüyor buraya. Ama Can Bartu'nun tüm sportif başarılarının yanında gerçekten Can Bartu efsanesi olmasının en büyük sebebi sahada yaptıkları değil, bence centilmenliği ve insanlığıydı. Şimdi vereceğim örnek, örneği birçoğunuz biliyorsunuz ama belki oradaki ismin Can Bartu olduğunu bazılarınız bilmiyordur. E, Metin Oktay'la yapılan forma değiştirme sahnesinden bahsediyorum. O gördüğünüz fotoğraf var ya, onu anlatacağım. Metin Oktay'ın jübile maçı o. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Metin Oktay'ın jübile maçında Fenerbahçeli Can Bartu ile Galatasaraylı Metin Oktay formalarını değiştiriyorlar ve maçın sonunda kısa bir süre Metin Oktay Fenerbahçe formasıyla maçı bitiriyor. E, Can Bartu da Galatasaray formasıyla maçı bitiriyor. Karşı takımın renklerini gördüğünde bile sinirlenen günümüz fanatiklerine çok yabancı gelecektir. Fakat aslında gerçek rekabet budur. İki ezeli rakibin kaptanları farklı formalarla birbirlerine sarıldı ve bu an, bu fotoğraf hala günümüze kadar ezeli rekabetin simgesi olarak geldi. Rakip olabiliriz ama düşman değiliz diyen bir fotoğraftı bu. Şu anda günümüzde düşmanlık pompalamaya çalışıyorlar ki düşmanlıktan rant elde ediyorlar. Yani rant sosyal medyadaki ya da medyadaki rantın karşılığı direkt nakit tabii ki. Oradan bir rant elde ediyorlar. Sosyal medyada, televizyonlarda da buradan para kazananlar size nefret tohumları ekiyor ve bu iki efsanenin yaptığı şeyi yerle bir ediyorlar. Maalesef. Can Bartu kariyeri boyunca Türk milli takım formasıyla bir kere genç milli takımlarda olmak üzere altı kere basketbolda forma giyiyor. Yine yirmi altısı A milli takım olmak üzere yirmi sekiz kere futbol A milli takım forması giyiyor. Tabii şimdilerle kıyasladığımızda şöyle düşünebilirsiniz. Ya bu sayılar çok az diyebilirsiniz. Fakat o zamanlar milli takımın yılda yaptığı maç sayısı sayılı. Zaten büyük turnuvalara, büyük turnuva zaten katılılamıyor.
Ancak elemelere katılabiliyor ve kırk yılda bir hazırlık maçları yapılabiliyor. O yıllarda elemeler bile şimdiki kadar geniş katılımlarla olmadığı için yılda belki birkaç maç ancak yapılabiliyor. O yüzden Can Bartu'nun giydiği forma sayısı yıllara göre oldukça fazla olduğu söyleniyor. Saha içinde olduğu kadar saha dışında da bir örnekti Can Bartu. Hiçbir zaman abartılı açıklamalar yapmamış. Hiçbir zaman kendini övmemiş. Basit yaşamış, sade konuşmuş ama herkes onun lafını dinlemiş. Futbol bıraktıktan sonra da çok uzun süre spor yazarlığı ve futbol yorumculuğu yaptı ki ben de yaşım yettiği kadarıyla F B T V'de yaptığı programlardan hatırlıyorum aslında Can Bartu'nun yorumculuğunu. Sporcu önce iyi insan olmalı dermiş. Çok yönlü, kültürlü ve saygılı biriymiş. Sokrates derginin internet sitesinde bir yazı okudum. Sevgili yine Sinyor ismiyle anılan İlhan Özgen'in yazdığı bir şey. Orada da şöyle bir anlatı vardı. Hani o zaman kimsede olmayan arabaları alır, kimsenin diktirmediği kıyafetleri diktirir ve çok iyi yaşardı, çok güzel yaşardı diyorlar onun hakkında. Ve hani Fenerbahçeli diğer futbolcular da onu örnek alırlarmış ve bir anda Fenerbahçeli futbolcular şık giyinen, işte güzel arabalara binen insanlar olmaya başlamışlar. Çevresinde böyle etkilermiş yani şıklığıyla. iki bin on dokuz yılında seksen üç yaşında hayatını kaybettiği gün gerçekten tüm spor camiası ciddi bir üzüntü yaşadı. Cenazesinde sadece Fenerbahçeliler değil, Beşiktaşlı, Galatasaraylı ve diğer futbol takımlarının taraftarları da gerçekten üzüldüler. Çünkü o herkesin can abisiydi. Özellikle tanıyabilen, yaşı yetenler için. Şimdi bulabildiğim tüm bilgileri anlattım. Can Bartu ile ilgili bilgiler kısıtlı. Çünkü çok fazla insanla arkadaşlık etmekten çekinen, çok fazla, e, sağa sola konuşmaktan çekinen, işte, e, kitabını onunla ilgili yazı yazmak isteyenler, kitap yazmak isteyenleri tersleyen, açıkçası kendi halinde yaşayan bir adammış ki. İşte yine seksenlerin sonu doksanların başında yanlış hatırlamıyorsam o yıllarda Can Bartu'ya bir Fenerbahçe başkanlık teklifi gidiyor. Ve başkanlık teklifini şöyle reddediyor. Ya arkadaşlar para pul işleri falan beni uğraştırmayın diyor. Ve evindeki, Kadıköy'deki evindeki odasına gidip kahvesini içip kitabını okumaya devam ediyor. Böyle bir yaşam sürmüş. İsteseydi çok farklı yerlerde de olabilirdi açıkçası. Yani Can Bartu sadece bir sporcu değil, bir kültür bence. Basketbol sahasından futbol sahasına geçen, Türkiye'den de Avrupa'ya uzanan bir hikaye onunki. Ama en önemlisi sporun sadece kazanmak değil, saygı, zerafet ve karakter olduğunu da gösteren biriydi Can Bartu. Sinyor Can Bartu'yu rahmetle ve özlemle de anıyorum burada. Dostlar, eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bu videoya ilgi gelirse gerek Türk futbol tarihi gerek Fenerbahçe tarihi ile alakalı yine edinebildiğim güzel, hoşuma giden bilgilerle alakalı video yapmaya çalışırım. Kanalda da bir göz atın, sizin ilginizi çekebilecek başka tür videolar da olabilir. Sonuna kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Buradan da Sinyor Can Bartu'ya bir selam göndermiş olalım.